Herkese merhabalar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere MultiVersus diye bir oyun oynayacağız. Bu 2'de 1 dövüş oyunu. Bugs Bunny olsun falan, bir sürü karakter var. Karakterlere nereden bakıyorduk? Heh, buradan. Böyle karakterler var arkadaşlar. Mesela Steppy falan, Bugs Bunny, Harley Quinn, Tom ve Jerry, bu karakterin Iris Stark, Rick, Morty de var. LeBron James var. Batman, Wonder Woman, Superman ve Iron Giant var. Garnet falan var. Bir sürü karakter var arkadaşlar. Böyle bir oyun. Ama şöyle gelin öncelikle sizlerle bir oyunun sesini bir kısalım iyice. Çünkü bayağı ses geliyor. Bu da çok az oldu. <laughs> Grafik değil, kontrol değil. Lan. Aha, audio. Şöyle 4 iyidir hepsi için ya. Tamam. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir duyuruda bulunmak istiyorum. Hani sınavlar bir iki hafta içerisinde başlayacağı için benim biraz sıkı sınavlara çalışmam gerekiyor. O yüzden video atamıyorum. FIFA diyorum ya. Teams diyelim. Bir karakterimizi seçelim önce, sonra açıklamamı yapacağım. Tom ve Jerry kullanabiliyoruz. Velma kullanabiliyoruz. Wonder Woman kullanabiliyoruz. Iron Giant kullanabiliyoruz. Iron Giant alalım. Parayla alınıyor. Bu da şeyle hali. Tamam. Şöyle başlaya basalım. Ha, açıklamamı yapayım. Hani sınavlar başlayacağı için çok oynayamayacağım. Dur bir hatırlayayım oyunu. Çok büyük karakter ya. Bunu keşke seçmeseydik. Baksanıza kocaman abi. Takımımızda Iron Giant'la Stripe var. Buradan özelliğim falan var mı benim alabileceğim? Özelliğim yok. Alamadım yani. Bir levelim adam 5 level. 15 level adam geldi. Bu bizi tokatlayacak gibi de hadi hayırlısı. Güzel oyun arkadaşlar. Hani beğenirseniz devamı gelir. Ama biraz zor oyun. Vurma tuşları JKL, kombolar falan var. Şu an çok hatırlamıyorum komboları.
Bu beni haşat etti abi. Baksana abi, adam sadece fena dayak yedik ya. Baksanıza. Şey, ne kadar canınız altta hani 121 yazıyor ya benim. Ona kadar fazla olursa daha rahat aşağı düşüyorsunuz, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle bir combo deneyeceğim. Beni attı mı? Atamadı. Attı beni. Bu karakter hem çok büyük abi hem de canım çok gitmişti başta. Of, ikisini birden attık. Çok güzel. Dur, dayağı yedik. Fena dayak yedik. Bayağı yani bence biraz zor bir oyun. Yok abi, beni haşat ettiler. Şu an arkadaşlar kim alırsa, yani kim birini aşağı atarsa kazanıyor. Bizimki aşağı gidebilir, canı az. Ama bu bizden değilmiş. Lan. Kaybettik ya. Bir daha bu karakteri alırsam iki olsun ya. Çok kötü karaktermiş. Ya hadi ikile. Hadi bakalım. Bu arada bu karakteri falan <laughs> beğenmedim. Velma. Ben Wonder Woman oynayacağım ya. Oo.
Bu parayla mı alıyoruz? 800. Ha, oyun şey parası. Yok. Control keyboard mouse ha. Atak ne olsun diyor. Bu olsun. Bu olsun. Bu olsun. Güzel yaptık galiba. Aslında ayarlara girebilseydim. Mouse'u atadım arkadaşlar. 3 tane vuruş türünde. Bu da Wonder Woman'mış bu arada. Oo. Bakın şu mouse oynattıkça hareket ediyor. Bayağı güzelmiş. Neyse bakın video kaç dakika olmuş. Ha, 7 dakika. Yani arkadaşlar gerçekten oyunu severseniz söylemeyi unutmayın. Umarım alırız bunları. Oo arkadaşlar güzel yaptım bu arada. Ama sadece komboları öğrenmek lazım yani. Şunu atacağım ben. Bizim adamı nasıl attılar ya? Uf, ikisini de attık. Oğlum adamlar 147 şey oldu hala nasıl uçmuyor ya? Attım. Hani öleceksin mi kanka artık hani? İkisini de aldı, helal olsun. Güzel. Şunu alırsak güzel olur. Oh, oh, no, no. Hayır. Tamam.
Güzel, tamam. Bunu da öğrendik. 190 oldum, hala ölmüyorum. Dememe kalmadan haşat oldu. Bizimkinin canı bayağı azalmış. Şu an oyuna biraz odaklandım, o yüzden çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir combo deneyelim. Bak, rakip takım bir kaldı. Yolladım birini. O gitti. Oy! Kafasına rovaşata çektim adamın. Şunu yolladım mı bitti. Lan kaçma işte, ne korkak adamsın ya. Biz kazandık. Tamam. Güzel güzel. Bir maç daha atacağız. Bizim adam bayağı damage vermiş. Ben çok verememişim. Böyle bir özellikler geldi. Ben yine Wonder Woman seçeceğim. Bedava skin olsa alırdım Wonder Woman. Oo. Geçti, alamadım. Cadılar Bayram. Aa, böyle bir karakter mi varmış oyunda? LeBron James var karşıda. Abi ben ne yapacağım? <laughs> Şöyle başlayalım.
<clears throat> Videomuz kaç dakika olmuş? 12 dakika. Bu maçtan sonra bitiririm. Yani bir round atacağız. Daha demin gibi tekrar oynama, rövanş falan yok. Direkt bir de bitireceğim. <clears throat> LeBron James'leri alacağız. Oha. Şöyle double. Rovaşata'yı çaktım ona. LeBron James'i de bir atalım. Yolladım onu. Her yolladım deyince tekrar gelmesi bu LeBron James'in. Abi şaka gibi ya. Adam 192 damage almış, hala ölmüyor ya. Hadi yolladım onu da. Kız beni deli etti ya. Oy, yolladım. LeBron James kaldı sadece. LeBron James. Güzel tokatladık. Winner. Burada da bu maçı bitirmiş bulunuyoruz.
Bu zaten karaktermiş, şeyde veriyormuş. Yo, burada varmış. <clears throat> Burada da o zaman bu videoyu bitirelim. O zaman şöyle söyleyeyim. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız yorumlara da belirtin. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. 2010'u 15'ine kadar hani çok video atamayabilirim. Hatta hiç atamayabilirim. Hani ona göre aktif kalan, yani Discord'umuzda bulunun. Abonelikten çıkmayın ya da Discord'dan çıkmayın. Geri geleceğim. Hem de fena bir şekilde geleceğim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.